Merhaba değerli takipçilerim. Bugün on Temmuz iki bin yirmi dört. Şu anda Konya Ilgın ilçesindeyiz. Burası Konya Ilgı'ya Ilgın, küçük bir ilçe. Tarihi kaplıcalarının olduğu, camilerinin olduğu ve kapalı çarşısının olduğu bir ilçe. Ee, oralarla çekim yaptık zaten, izleyeceksiniz. Burası da e, Çukur Cami diye geçiyordu adı. Kayıtlarda öyle gözüküyor. Tadilatı bitmiş, hizmete açılmış. Şöyle bu taraf Konya yolu diye adlandırılıyor. Burası e, bir kapı çarşı. Yine burada da böyle, buralar çarşı. Buranın halkının ihtiyaçlarını giderebileceği istasyonlar ve dükkanlar var. Burası, şu karşısı Modern Çarşı adı altında. Buranın esnafının iş yerlerinin bulunduğu yerler, giyim yerleri var. Böyle bir ilçe. Yani o bu taraf Konya ya da giden taraf, bu taraf Akşehir'e giden taraf. Böyle bir ilçe. Küçük bir ilçe. Buranın kaplıcaları çok meşhur arkadaşlar. Termal tesisler var burada. Ve bu termal tesisler burada çok ünlü. O kadar güzel termal tesisler var ki gelin bir kere hayatınızda girmenizi tavsiye ederim. Yalnız arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu ilçenin tek bir sorunu var. Yani burada ulaşım biraz diğer ilçeler gibi değil. Yani bir arabanız olması lazım. Biraz halk otobüsü yok. Burada kesinlikle halk otobüsü yok. Yani bu ilçede halk otobüsü kesinlikle bulamıyorsunuz. Minibüsler var burada. Burası insanların dinleneceği bir alan, park. Yani kaplıcaya geleceğinizde kesinlikle ve kesinlikle arabanızda gelin, çünkü burada halk otobüsü yok. Minibüsler de çok seyrek çalışıyor. Yani öyle pek sık değil. Evet, böyle bir yer. Yani buralar şöyle. Sizlerle paylaşacağım durumlar burada. Çarşının tam ana merkezi burası. Yalnız e, lokanta çok, çok lokanta var. Acayip şekilde burada lokanta var. Kesinlikle aç kalmazsınız. Her yer lokanta dolu arkadaşlar. Yani buraya geldiğiniz zaman burada aç kalmazsınız. Çok lokanta var. O kadar çok lokanta var ki yani hayretler içinde kaldım. Ama tabii ki yine Konya Ilgın. Evet. <laughs> Konya Ilgın ilçesi burası arkadaşlar. Konya'ya bağlı. Konya'ya doksan kilometre. Konya'ya doksan kilometre. Böyle bir ilçe.
Böyle. Burası böyle arkadaşlar. Ee, Kaplıca'ya doğru gidiyor. Ee, bu tarafta Konya'ya doğru gidiyor. Böyle bir yer. Beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.